Scholin keşişlerinin eğitimi o kadar zorlayıcıdır ki birçok zorluğa katlanmak zorundadırlar. Scholin keşişlerini güçlü kılmak için çocukluktan itibaren sert bir eğitime alıştırılırlar. Bu süreçte sadece iki parmaklarıyla ağaçlarda delik açmaları gerekir. Çocukluktan itibaren bedenleri o kadar esnek hale getirilir ki ağaçlara bu şekilde yapışarak uyuyabilirler. Bu kadar sert bir eğitimin ardından Shaolin keşişleri haline gelirler. Bu adam neden hayatını riske atarak bu mağaranın küçük deliğine girmeye çalışıyor? Sonuçta bu kadar dar bir delikten geçmek nefesini kesebilir. Aslında buna speleoloji denir. Bu da insanların mağaraları keşfettiği heyecan verici bir spordur. Özellikle de çok zor ve dar yollarla. Çin'deki bu yumurta kabuklarını bir tavaya koyup biraz süre pişirirler. Ve yumurta kabukları iyi bir şekilde piştikten sonra bu kabukları bir sepetle dışarı çıkarıp sopa yardımıyla ezerek toz haline getirirler. Bu kabuklar toz haline geldikten sonra insanlar bunları bir kutuya doldurup daha sonra toprağa gömerek fideler yetiştirirler.